Born in Moscow,
Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar.
but I remember nothing of that time.
Şimdi Metro'nun ikinci bölümündeyiz ama hikaye başladı.
I was just an infant when the old world was destroyed in the flames of nuclear fire.
Eski dünya, sadece ben bebektim. Arkadaşlar önceki yazıları kaçırdım. Az bunu bekliyordum.
I, along with forty thousand others, were saved by retreating to the metro stations deep under the city.
kırk bin kişi yerin altından metro istasyonlarına kaçarak kurtulduk.
Now, twenty years have passed, and going up into the embrace of an endless winter was left to a few brave souls.
Olayın üzerinden yirmi yıl geçti ve yukarı çıkıp sonsuz kış sadece aramızda cesur bir grup vardı.
The metro was our home,
Metro bizim evimizdi.
and our fortress against the nightmarish mutants who roamed the tunnels.
Tünellerde gezen kabus gibi mutantlar, karşı kalelerimiz,
Still, we never gave up hope that we would return to the surface.
yine asla umudumuzu, umudumuzu kaybetmedik.
But one day, a new threat appeared, and we found ourselves in a war to determine the very existence of our species.
Ancak bir gün yeni tehlike çığ geldi bizken. Beklenmedik bir savaşın içine bulduk. Bu Kızılderililer. Bizimkilere saldırdıklarısı. Ve Metro iki bin otuz üç. Bunu başta göstermem lazımdı. Kusura bakmayın. Maalesef başta gösteremedim. Ve şimdi gösterdim. Ha, bu arada kanala abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Tamam, o zaman videomuza devam edelim efendim. Hemen devam tuşuna basıp Hunter geri dönmedi.
Hunter did not return.
Bir mazeret bulup polise gitmek pek kolay değildi ama bir söz vermiştim.
It wouldn't be easy to find an excuse to leave the station and travel to Polis, but I had given my word.
Kervanın ertesi gün Riga'ya gideceğini duydum ve korumalara ihtiyaç varmış.
I learned that the caravan was heading to Riga the next day and needed guards.
Yolculuk için yazıldım.
I
Стой, паровоз, не стучите колеса.
Aa, şarkı söylüyorlar.
Кондуктор, на тормоза. Finally! Taking your time as usual, huh?
En sonunda zaman zaman oluyor ha.
All right, grab your gear, go to the platform, they're waiting for us.
Tamam, tamam, platforma bizi bekliyorlar.
I'll meet you there. Hey, Artyom, don't forget anything, huh?
Sen de orada buluşacağız. Bir şey unutmadın mı? Ha.
Вот стоц перевертоться, бабушка здорова. Вот стоц перевертоться, кушает компот. Вот стоц перевертоться и мечтает снова.
Abi şarkı söylemesen ya.
Вот стоц перевертоться, пережит налет.
Hop. Şöyle notlar geldi. Bunu daha demin okuduğumuz mu? Evet, daha önce okumuştuk sanırsam bu not biri. Heh. Sergi. Not bir. En korkunç, gizemli ve durdurulmaz olan Karadelilere karşı savunmak. Çabalarımız odak noktası haline geldi. Eski dünya, eski düşmanlarımız hepsini unuttuk. Nosalistler ve bekçiler ve eğer Hunter olsaydı bu şeyler hastanemize doluşmayacaktı. Hunter birkaç saat so- daha geçti. Gelseydi gerçekten katliam, katliamı düşünemiyorum bile. Arkadaşlar mükemmel okuyamam, size söyleyeyim. Benden mükemmel okumamı beklemeyin. Şunu söndürüyor. Ne cızır diyor ya. Of, ne ışıklandırma koymuşsunuz be. Bunu niye kapatamıyorum?
Hey, that's some nice music. Uh, where did you get that record?
Vay be, Gazi dayım.
Got it from a ranger for a ton of ammo.
Sick and tired of this shit!
Hey, you're sure you don't regret getting it?
Why do I put up with it? Doing Mom told me to keep away from you.
Ee,
All right, then, uh, something
That you were
hiçbir zaman gösterilen yerden gitmeyin.
else now. How about... Hmm.
Sen ne çiziyorsun?
I know. How about the house where you'd like to live with your mom and dad?
Bir dakika.
Oh, come on.
A house? A big one?
Tamam, güzel şaka.
And when your mom comes back, we'll show it to her and she'll be happy.
Ritmi tutturduk.
That's going to be a great surprise for her, son.
Dayım.
Okay, I'll draw that.
That tall guy comes over and says, "Baby, if my wife could cook like you, I'd
Et mi kesiyor lan? Silah milah bulur mu burada?
I don't want to hear about your nightmares.
be the happiest man in the
We
Ah, not defteri.
world."
have fifty years before we can go topside again.
Polise git, Miller adında
So go back to sleep already.
Can't your wife cook at all?
koruyucuyu bul.
And he says, actually, I'm not married.
Ee, tamam.
<laughs> That's sweet.
So go for it, bro.
Dirt everywhere. Just dirt. People are filth, you know? Liars, hypocrites, traitors, everywhere.
What? You saying that I'm dirt? Well, you're shit, okay?
Is that you, Pete?
Ne dedi o bize ya?
Look who's talking about dirt. Walking around and leaving those dirty footprints everywhere.
Basmayayım ablam.
Not giving a damn about me who's got to clean it up after them. That's something to piss anyone off.
Hey, hey. Who's, who's there?
Ah, it's you, Artyom. Well, let me get some rest, will you?
Pete, didn't I ask you to stay close?
Maybe my watch
Oğlum herkes bir yerden konuşmasın bak.
Place ain't no fun at all. You make me worry like that, okay?
In defense of the metro system.
Okay, Daddy.
As a sign of goodwill, the troops from Riga are already on their way here.
I'm sorry.
We're counting on all our citizens to welcome our new allies and to offer them the same respect
Bu elemanı bulacağız herhalde. Dayı.
Not during a speech, Artyom.
shown to our home guard. Thank you for your attention.
Recep Tayyip mi bu?
Yeah.
Herhalde Tayyip bu ya. Abi sen Tayyip'in nesi oluyorsun? Neyse devam edelim.
God, how can this be?
Vay abim.
Good weapons make good soldiers.
Özelleştirme yapabiliyoruz.
So, we were transporting cargo once.
Abi silah satıyor mu?
Funny While at war, your weapon is your best friend.
Gerçek geliştirici.
Reasonable price today, they are fresh too. Drunk again.
Aa, satıcı burada.
Get the hell up, you slob.
Well, sweetheart, what should Daddy give you?
Ha, sadece cephane.
You're doing like there's no tomorrow. And there won't be if you don't get your ass
Ya biz kimi arıyoruz?
Artyom, where's your gear? Look, go to the armory and get geared up.
Let's go.
Aha.
Move it, you wine sack.
Cephaneliğe git diyor abi. Hala bul diyorsun ama.
So, what do you make of that new guy? He seems
Hello, Artyom.
Ha sen.
You need some weapons?
As if you were born a soldier.
Okay, let's take a look.
Lazım lazım.
Anyone can learn anything.
Submachine gun, five point four five caliber, made in the armory.
No, only if you're cut out. If not, you'll be a cleaner or a
It's got poor accuracy and overheats like hell.
Vay kötü
loader for the rest of your days.
That's why they
çocuk.
Got both hands?
call it a bastard gun.
Got a head?
<laughs>
Here's your gun and go, go, go. Never fear, it's the same old story.
Use short bursts, Artyom. Help yourself to some ammo too. Here's a universal charger to keep the battery powered.
Eyvallah kral adammış ya.
And a gas mask.
Vay.
Put it on if you cross any radiation hot zones. Or, God help you, go up to the surface. Army issue first aid kits, just in case.
Ya sen var ya sen, sen adamsın.
Okay, you're supplied, my friend. Feel free to try out your weapon on my firing range. And uh, you try not to stick out your head too much, okay?
Sınırsız kurşun varsa ateş ederim. Yoksa ateş etmem abi. Şunu da kurşun geliyor. Neyse şimdi verildi, bunu da yapalım. Ha buraya. Delik deşik ettim oğlum. Aha.
Aa, bunları öldürebiliyoruz mu? Mermimiz aynı mı kalıyor? Evet, aynı kalıyor, tamam. Aa, silahta böyle bir şey de varmış. <laughs> Ben bunu oynarken hiç görmemiştim bu arada. Böyle ısındığını bilmiyordum. Buna da sınırsız mı kurşun? Aynen. Dayı seni sevdim. Görüşürüz.
Jesus Christ. They taught me one thing.
Şimdi diğer görevimiz ne? Lan kim bu adam?
How are you doing? You're looking good.
Kervana katıl.
I was your age.
I have the best selection of perfect customer satisfaction.
Katılmadan önce şuradan.
Go ahead, buy from another merchant. <laughs> You got what you pay for.
Take your time. It's okay.
Tamam, aldım.
Great choice. Item for less just last week.
Bir de yapabiliyorsak abi. Selamun aleyküm.
You can see it. You can kill it.
Yanlış anlama, dilenci değilim. Bir şey var mı? Elinde şöyle. Şarjör.
Ah, a correct choice.
Beleşe mi? Ha, beleş değil.
Whatever you say.
Para etmiyor.
Mm-hmm. As you wish.
A good weapon makes
Neyse abi.
Pork!
the best partner.
Here, tender pork!
Şimdi ben buraya girdim. Burada silahçı, tamam. <coughs> Kervana katıl diyordu.
I recall reading that Kalashnikov was very proud that his invention was the most popular gun in the world.
Buradan mı?
Bunkers over the Urals, but those bunkers
Not talking aloud. You heard me.
If I had invented that thing,
Oğlum kervan nerede?
Get lost, Artyom.
Monitoring the radio
E yine geri döneceğiz o zaman. Yanlış gittiğimiz için.
Sorry, Artyom. This part of the station is under temporary lockdown.
Yo, izin de vermiyor.
Only the guards may pass.
Buradan böyle işaretler var. Aynen. Buradan buraya. Buradan yukarı. Buradan buraya.
And now we use cartridges for guns.
Buradan böyle demiş.
Siberia was silent.
How morbid is that?
But the others did transmit, including the strategic nuclear subs.
Evet, buradan buraya. Bayağı oyun affedersin de mala gösterir gibi göstermiş ya.
No.
Burası mı?
Do you think one day we could go back up to the surface? I've never seen Moscow, just the old pictures.
Vay abim benim.
Moscow's gone. Soon we'll be gone too. And the monsters will inherit the earth.
But there were other settlements in Saint Petersburg, Minsk,
Lan özür dilerim. Özür dilerim.
People might have survived somewhere else,
Paranı almak istemedim, ben sana vermek istedim.
But seventy years have passed now, and we've heard nothing from them.
Bir dakika arkadaşlar, ben bu kötülüğü yapamam. Maalesef yapacağız artık. Ben bu kötülüğü yapamam arkadaşlar. Sen, heh, buradan almış, tamam. Ben bu kötülüğü yedirtemem kendime, olmaz.
Hello, Artyom. Look, I'll give the book back to you tomorrow, okay?
Do you think one day we could go back up to the surface?
Almadım değil mi şimdi? Heh.
I've never seen Moscow, just the old pictures.
Tamam, ben bu kötülüğü yapamam aga.
Hi, how are you, Artyom?
Olmaz.
Moscow's gone.
How are you? Dur, burayı açmadan önce bir şey var mı?
Soon we'll be gone too. And the monsters will inherit the earth.
Aman boşver.
But there were other settlements in Saint Petersburg, Minsk, Kiev.
People might have survived
Oo,
Come
somewhere else, at
selamünaleyküm.
in, son.
least for a while.
You're ready to set off.
But so many years have passed now, and we've heard nothing from them.
Good. You've probably heard that our station is creating an alliance with Riga.
The other cities in
We're sending them a couple of rail cars with humanitarian goods, some weapons, and some miscellaneous gear.
Admiralty would inspire.
That's the cargo you'll be looking after.
I remember someone mentioning
It's not a very long trip, and it should not be too hard.
Ee, uzun yolculuk için sorun olacaktır.
Artyom, you one thing before you go.
music and
I can see that you look up to Hunter, but a ranger's life is different than ours.
world we've destroyed.
They are reckless, even violent by nature. There's nothing to be gained by playing the hero, so stay clear of trouble. See the caravan to its destination and come home as soon as possible.
Vay. Adam bize önemsiyor en azından.
Goodbye, my boy.
Bu bizim baba mı? Tam babamız herhalde, ne bileyim. Şimdi tava basamıyorum. Neden? Tava basınca bu geliyor. Abi tabda değil mi kitaplar? M değil. I. Oğlum daha demin ben tabdan açıyordum. Gaz maskesini çıkar. Oğlum hangi tuş? E ben tabdan yapıyordum. Bu arada aga senin çaldığın müzikten telif girmez değil mi bize? Hayvanları besleyip yiyorlar.
I'm holding it all right!
<laughs> He.
I told you to hold it!
I got it, I got it!
<laughs> He, tut diyor götüme bakma falan. Yanlış anlamadıysam eğer. Güzel muhabbet. Sana bakıyorum.
Artyom, here!
Move it!
Привет! So you're ready to move out?
Hazırım hazırım.
To fight a man in that thing could go near. Imagine that your invention was the number one murder
Ha hazırım, hazır değilim. Sağ tık sol tık.
It's worse than being the doctor who invented the guillotine.
Ha boş ver, ben cephaneyi kullanırım.
Are you ready? Well, let's go then. You take that seat, Artyom, and you, Eugene, take this one. Did anybody forget anything?
So, you get your gear? Let's go then. Hey guys,
Arkadaşlar bir dakika. Videonun devamlılığı önemli. Heh, devam ediyor. Devam etmezse üzülürüm yani açıkçası. Ve görüntü var sizde de, tamam. Bakayım ki sizde video <laughs> giderse ben tekrar çekmek zorunda kalmayayım. Heh, notlar şimdi çıktı. Sergin not iki. Ama Hunter tam zamanında geldi. Bence bu sadece şans değildi. Kaderin iyisiydi. Ve bence kader Hunter'a Karaderililerle ilgili raporu polise götürürken yanına beni seçmesini sağladı. Bütün hayatım boyunca polisi ziyaret etmek istedim. Metronun muazzam efsanelerinin merkezi. Medeniyetimizin merkezi. Bir yanda bu sa bu sensin el ha bu şahsın herhalde. Şahsın elime geçtiği zamanı kon Kondeyevimin elindeki her bir sava savaşçıya ihtiyaç duyduğu bir döneme geçmiş olması var. Beni evlat edinen babam, arkadaşlarım bana ihtiyacı olan bu zamanda terk etmeye hakkım var mı? Benim yerim neresi? Barikatların arkasında onların yanı mı yoksa Hunter'ın beni gö- gönderdiği o uzak istasyonlar mı? Bunu ben de tam olarak bilmiyorum. Ama bu yolculuğa yine de çıktım. Beni çağıranın kader olduğuna inanmak istiyorum.
going to Riga?
Yeah, we are.
Can I get a lift?
Gel kardeşim sen de gel.
Sure, but no free rides. You'll have to pull the lever sometimes.
<laughs> Beleş yok.
I can do that.
Let's go then. I'll ride it then. Good luck to everyone staying home and to us.
Boy, good luck to us.
Let's go. So, are you ready to finally be somewhere else?
Ha, para yerine çalışması.
Oh, Artyomka!
Tamam.
Free at last, huh? Well, for as long as the ride takes, anyway. Should be fun.
Evet.
Or dangerous. Even better, right? Uh,
Ve yolculuk başladı.
It was the first time I had left the safety of my home station.
Ev istasyonumun güvenini bırakıp gittim.
It troubled me that I hadn't told my stepfather the truth.
İlk seferdi. Babama doğruyu söylemiş olmam beni olmam.
I would not be heading straight back from Riga.
E, ilk seferiydi.
But Hunter was depending on me.
Üvey babama. Ha, o bizim üvey babamız. Üvey babama doğruyu söylememiş olmam beni üzmüştü. Riga'ya doğru geriye dönmeyecektim ama Hunter bana güveniyordu. Tehlikeli bir yer sanırsam, ünlem işareti var. Çıkış yapıyoruz herhalde anlaşılan.
So, where you from?
Nerelisin oğlum?
Riga, I'm making the rounds, buying merchandise.
Well, I bet you've seen a few places then.
Yeah, the market is right next to Riga, and that's a big metro already. I used to make regular trips to Polis, but getting there now requires a lot of luck. That or being from
Wow,
Have a safe trip.
Hansa.
I'd love to ride that thing.
How come?
Hansa connects to the whole metro and has a lot of stations, but doesn't welcome outsiders. And if it's not Hansa, then you have to go through the Reds, the Nazis, or your regular bandits. And these guys are really going at it lately. If they're not fighting everyone else, they're warring with each other. Worst thing that I've ever been through was Sevastopolskaya. Actually, I didn't even reach the station. I was suddenly overcome with fear and just ran away.
Aha bir şey yok.
Slow down, guys.
Peter, what's up?
Oo.
Military caravan got stuck near Alexeyevskaya. A tunnel collapse or other shit. You have to use a service tunnel bypassing Alexeyevskaya.
Ah, fuck. I hate this tunnel. Hmm? All right, Peter, open up the gate.
Ne?
No point being stuck here forever.
Why? Well, what's wrong with that tunnel?
Well, it's an ordinary tunnel. Not as well lit, maybe. I went through that last month and, well, I just don't like it, that's all.
Ee, abi gitmesek mi? Bu eleman bir şeyler biliyor gibi. Hay senin eline koluna.
Have a safe trip.
We're riding a hand car in the car, so I think we'll make it there okay.
Çek çek silah çek. Valla. Abi bunun kurşunu fulldü. Ha, bak bunun da fulldü. Ayıptır ama. Işık.
Damn, that's my head hurt.
Işığım. Tamam şu var.
If you help push the lever, we'll get there sooner.
Okay, Eugene, you go help the men. We should move faster here. You watch the back, Artyom.
Sure, I'll help.
Abi silah verdi bak.
That way we'll get to Riga in no time, right?
Silah verdiyse bir sıkıntı vardır.
No, we should get out of here sooner. It's scary when they're around. And I pity them.
Them?
Ruhlar mı var?
Who, who, who them?
Ha, ruhlar var etrafta.
Can you hear them weep?
Whom do you mean, them? What are you talking about, huh? What, what the hell is going on?
Ya da gaz bize öyle gösteriyor.
Boris? Bo Boris? Boris!
Hey, What? What's happening to me? Huh?
Aa, bir şey oluyor lan bize. Aa, Kızılderili.
My head! Artyom! Oh, what is it?
Aa, ne oluyor?
Artyom! Over here!
Aa, Hunter.
If we are to survive, this threat must be eliminated, no matter the cost. Eliminate.
Tehdit yok edilmeli. Lan. Lan oğlum, adamın etrafından geçti eli sadece. Dayı ne yapıyorsun? Oram burama dokunma bak. Adam be. Tehlikeyi gördüğümüz yerde yok ederiz hacım. Nefes nefese uyandım. Lan bir ses geliyor. Kalkın. Kalk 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 kalk.
Oi. What the hell's going on? Shit. Wake up, people! People! Wake up, for Christ's sake!
Wake up man.
What is it? What is wake up? What is? Shit! It's no good!
Bir şey geliyor, bir şey geliyor, bir şey geliyor.
Ah! Oh God! Ah! Shoot them! You shoot them! Take the ladders! Come on!
Oo! Gördüm, gördüm, gördüm. Lan elemanı aldı. Eee. Ağzına vurdu.
Artyom, take my shotgun!
Eyvallah. Sağ tık iki kilo atıyor, tamam. Adamı aldı, ben onu vurdum. Lan dur. Gelme gelme. Gelme, vururum. Vurdum abi, iki kez vurdum.
Get me!
Vurdum abi, çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Abi vur. Gelme. Lan vururum seni.
We're almost... Just a little bit back, come on!
Çok çıplak bunlar ya.
Aa. Bu arada bu fight'i istesek de kazanamıyoruz. Burası hikayenin bir parçası. Oo. Oğlum bize vurmasın. Koş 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 koş. Oğlum geride kalırsan ölürsün muhabbeti bu.
Come here, quick! Don't use the flamethrower!
Tut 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 abi beni. Adam be.
Uh, that was hot. I need a drink.
Evet. Wow, güzeldi. Neyse.
Riga Station was only the first stop on my journey, but the caravan
Bu da bu bölümün sonu oluyor.